İngilizce basitten zora doğru cümle çalışmalarıyla ilerlemeniz lazım arkadaşlar. Ve İngilizce basitten zoru bakın. Bizim kademeli kitabımızda basit düzeyde karşılığı da var. Tabi bunların aynı zamanda biliyorsunuz hepsinin o A bir, A iki seviyesinin ne olduğunu cümleyi anlatan kısımlar da hemen karşısında var. Ama sizler böyle eşleştire eşleştire gideceksiniz. Zorlanacağınız kısım B birden başlar. Orada kısaltmalar vardır. Ve B ikide o kısaltmaya ek olarak mesela e, regularly e, A bir, A iki düzeyinde veya basit orta düzeyde bir zarf iken bunun akademik düzeyde kullanılana bakmanız gerekiyor. Dikkat edin arkadaşlar. Ve devamında dikkat edin arkadaşlar ne var? Devamında gittikçe bu sefer biraz daha farklı zarflar kullanıyor ve cümleyi tamlamalarla biraz daha zor, eklemelerle biraz daha zor hale getiriyor. Gittikçe bu aşama bütün kitapta böyle gidiyor ve bu şekilde en iyi kelime öğrenimini sağlarsınız.